Amcam yarın inşallah. Tamam ablalar.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Alem Allah. Çok şükür benim bir elde.
Bir şey varsa haber
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Oğlum abi ben ne içeceğim? Bak başka bir şey söyle. Ben
Yangın tüpümüzün patlamasıyla içeride bir arbede yaşandı. Herhangi korkulacak bir şeyimiz yok. Bizim amacımız müşterilerimize bir şey olmadı. Ondan yana çok mutluyuz. Biraz elimde bir yara var. Ondan yana başka da bir şeyimiz yok.
Maddi hasar ne kadar abi?
Maddi hasar şu anda 3000 lira üzerinde. Ama 3000 lira garanti. Yemeklerimiz sıkıntı oldu. Camımızda kırıklık var. En doğrusu can sağlığında bir sıkıntımız yok. Bizi en çok mutlu eden o.
Yangın tüpü mü patladı abi? Normal tüp değil yani.
Yangın tüpü. Yangın tüpü patladı. Normal tüpte sıkıntı yaratınca hemen onu dışarıya aldık. Şu anda korkulacak bir şeyimiz yok.